Bir adam sadece ayakkabısının bağcığını bağlamak için eğilmişti. O sırada çok kısa etek giymiş zengin bir kız tesadüfen oradan geçiyordu ve adamla çarpıştı. Ancak kız adamın gizlice fotoğraflarını çektiğini iddia ederek ona iftira attı. Göçmen işçi bunun sadece bir yanlış anlaşılma olduğunu hemen açıklamaya çalıştı. Ama zengin kız ve ekibi ona kendini savunma fırsatı bile vermedi. Hemen onu yere ittiler. Zengin kız göçmen işçiye sıradan bir çiftçi diyerek alay ederken beklenmedik bir şey oldu. Meğer o adam şirketin başkan yardımcısının oğluymuş. Göçmen işçiye baba diye hitap edince zengin kız hatasını fark edip büyük bir adamla uğraştığını anladı. Yaşlı adam telefonunu çıkarıp içinde gerçekten fotoğraf olup olmadığını sordu. Kız paniğe kapıldı ve bunun sadece bir yanlış anlama olduğunu söyleyerek özür diledi. Ancak şirket başkanı onu kolayca affetmeyi reddetti ve kızı tüm sektörden kara listeye aldı. Sonradan ortaya çıktı ki o gün adamın oğlunun düğün günüymüş. Ama oğul babasını hiç bilgilendirmediği için çok endişeliydi. Gelinin ailesi yüksek bir sosyal statüye sahipti ve oğul göçmen işçi olan babasını görürlerse onunla alay edeceklerinden korkuyordu. Bu yüzden babasına sessizce evine dönmesini, sorun çıkarmamasını rica etti. Ama babası hiç üzülmedi. Oğlunun gidişinden sonra yaşlı adam ölen eşinin bir fotoğrafını çıkardı. Çünkü eşi ölmeden önce ondan gerçek kimliğini saklamasını istemişti. Meğerse o sıradan bir göçmen işçi değil,